Merhaba çiçek severler, hepinize selamlar. Ee, uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Hava çok sıcak, özellikle İstanbul'da olduğum için bazen e, çok sıcak oluyor. E, Adana, Mersin, İzmir'deki, belki Antalya'daki beni takip eden e, sevgili dostlar diyorsunuz ki İstanbul'daki sıcak sıcak mı? Tabii ki değil. Antalya'ya tatile gittiğim zaman oradaki sıcaklıktan gerçekten perişan olmuştum. Deniz ve kum e, ortamındayken bile, bir de çalışan kişiler, işe giden kişiler, evde çoluk çocuk bakan kişiler gerçekten e, nasıl bir e, sıcakta boğuşuyor gerçekten anlamış oldum. Bitkiler artık yavaş yavaş tükendi. Yeni bitkiler gelmiyor çok fazla. Çünkü e, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında çok fazla geliyordu bitkiler. Değişik çeşitli bitkiler. Artık daha sıcağa dayanıklı e, bitkiler gelmeye başladı ve çeşit ister istemez azaldı. Benim balkonumda mevcut olan çiçekleri ve uzun zamandır size göstermediğim, yeni almış olduğum çiçekleri göstermek istiyorum, bitkileri. Bakalım sizlerde bunlardan var mı? Sormak istediğiniz olursa e, bakımı hakkında, e, ne bileyim fiyatı hakkında, e, budanması, çoğaltılması vesaire, lütfen videonun altındaki yorumları yapın. Oradan size destek olmaya çalışacağım. Gelin bakalım balkonumda hangi bitkiler, çiçekler var. Birlikte takip edelim. Evet sevgili dostlar, hemen buradan başlıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir adet yaprak güzelim var. Şöyle göstermek istiyorum. Burada yine farklı bir çeşit yaprak güzelim. Hepsi gördüğünüz gibi e, tohum için çiçek verdi. İsteyen sevgili dostlar bu e, çiçekleri keserse bitki yukarıya doğru ve yana doğru genişleme ger- gerçekleştirecektir. Burada da diğer yaprak güzelim bulunmakta. Bunun e, şeyi biraz daha şöyle göstereyim. E, formu geniş, bu uzun zamandır. Ben de işte köklendirmiştim. Halamdan almıştım. Bunun videosu zaten var. Buna bakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle dönüyorum. Bu da Eyüp Sultan'dan almış olduğum Euphorbia. Bunda çok güzel bir saksı buldum. Hemen ona diktim. Bakın buradan çiçekleri açmaya başladı artık yavaş yavaş. Güzel bir yapısı var. Bu arada Burak'tan almış olduğum, Eyüp Sultan'dan almış olduğum gübreyi de kullandım. Bakın daha da bir coşmaya başladı. Her tarafından tomurcuk veriyor. Bakın şuralardan şöyle göstereyim size. Bu da Kayra Çiçekçilik'ten almış olduğum mine çiçeğim. Bakın ne kadar güzel duruyor. Şöyle turuncu ve beyaz formda olan çiçekleri çok güzel. Şöyle netleştirmeye çalışıyorum. Bu da yine Kayra Çiçekçilik'ten almış olduğum kumkatım. Bakın burada. Bakın şöyle netleştiriyorum. Burada kumkatlar çıkarken buradan da yeni çiçekler veriyor. Şöyle göstereyim. Üzeri sürüyle kumkat dolu. Bakın. Çok güzel. Hemen bu tarafa geçiyorum tepelere.
Tepede gelin damat çiçeğim var. Non-stop begonyalar. Burada da yine non-stop begonyalar var. Çiçeklerini döktü. Yeni çiçeklenme bekliyorum. Çilli begonyam yeni açmaya başladı. Bu arada burada mum çiçeğim var. Burada diğer bir mum çiçeğim var. Burada benim köklendirmiş olduğum pasifloram var. Bakın tepelere çıkmaya başladı. Pembe telgraf çiçeği eşime anneler günü dolayısıyla almıştım. Şimdi bir tanesi kırıldı. Onu şey yapacağım. Bakın şurada köklendireceğim. Şöyle devam edelim. Burada yine bir tane mum çiçeğim bulunuyor. Bakın. Bayağı büyük. Bunu Burak'tan, yani Eyüp Sultanlı'dan almıştım. Ee, çoğu yeri bağladım. Yukarı doğru ve sarması amaçlı. İyi bir görüntü alıyorum. Performans alıyorum. Bir sıkıntım yok burada. Burada mandavillalarım var. Hemen şöyle göstereyim. Mandavilla çiçeklerim tamamen yeşillendi artık ve her tarafa sarıyor. Bakın şöyle göstermek istiyorum size. Her tarafa sarıyor. Bakın görüyor musunuz? Şunları. Mum çiçeğine falan bile dal atmış vaziyetteler. Onları ben sürekli olarak e, değiştiriyorum. Yani alıyorum oradan, kendine sardırmaya çalışıyorum. Evet, burada telgraf çiçeğim var. Burada diğer bir telgraf çiçeğim bulunuyor sevgili dostlar. Şurada. Şurada diğer zebra telgraf çiçeğim var. Yine bunda kendi e, kırık daldan köklendirdim. Orada çoğaltmaya başlattım. Evet, burada da yine şeker begonyam var. Bu güneşte tutanların hepsi güle güle oldu. Ama benim begonyam güneş görmüyor burada. Gölgede kaldığı için formu ve çiçeklenmesi gayet e, güzel pozisyonda sevgili e, dostlar. Bakın çiçekli vaziyette. Bu da Begonia Rex'im. Bu da yine çok fazla güneş seven bir bitki değil. Aydınlık seviyor ama çok güneş sevmiyor. Şu <laughs> tepeye gidenler benim gündüz sefası sarmaşığım, biliyorsunuz daha evvel tohumdan dikmiştim. O tepeye kadar görüyorsunuz çıktı. Oraya hatta şey gidiyor. Bakın e, Arap Yasemin'im oraya gitti. Arap Yasemin'e tutunaraktan da gündüz sefası gitti. Bakın gündüz sefalarım da burada. Gündüz sefası buradan tırmanarak gitti. Evet, gelelim buraya.
Burada küpe çiçeklerim bulunuyor. Bakın. Do- Doğukan Çiçekçilik'ten almış olduğum, Eyüp Sultan'dan aldığım şeyler, gübreler çok işe yarıyor ve bitkim sürekli tomurcuklu halde duruyor. Bakın normalde bu mevsimde bunlar hepsi ölüyor. Benim çiçeklerim hala çok güzel. Bakın. Şöyle göstereyim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet. Burada yine diğeri var. Burada şurada diğeri var. Bakın. Bu arada bazı köklendirmeye çalıştığım bitkilerim var burada. Bu e, bitkilerde sukulent türü bitkiler. Burada yine diğer bir sukulentim var. Kaktüsüm var. Kaktüsüm şuradan şöyle hemen yaklaştırıp size göstermek amacındayım. Bakın. Buradan yavru vermeye başlıyor. Bunu yerine koyuyorum şöyle. Burada benim bakın yeni açmaya çalışan yeni giden var. Katmerliler var orada. Yine küpe çiçeğim bakın. Burada tomurcuk yaptı. Açmaya çalışıyor. Yaprak güzeli. Şu arkada da yine yeşilli beyazlı sarılı yaprak güzelim var. Bunu da yine buradan köklendirdim. Kırık olan kırılmıştı. Hem bunu köklendirdim hem bunu, ikisi aynı yerde köklendirdim. Gayet güzel bir şekil şemal aldı sevgili dostlar. Şöyle biraz daha altlara gidelim. Şunu çekeceğim. Evet. Burada bardak menekşem var. Gloxinia. Şöyle göstereyim. Alttan yeni yapraklar veriyor. Burada biraz fazla sulamamdan kaynaklı olan yine katmerli begonya var. O bıraktım kendi haline, e, çoğaltmaya çalışıyorum. Yani üremesine çalışıyorum. Buraya gelirsek burada şu filbahri çiçeğim. Bakın yeni dallar vermeye başladı. Budama yaptım. Gençleştirme budaması yaptım. Ve e, yeni dallar veriyor şu anda. Bunu bu sene tanış, tanıştığım bir bitki. Harika bir e, kokusu var. E, kesinlikle tavsiye ederim. Burada yine benim limonum var. Limonlarım şurada göstereyim size. Bakın bir tanesi burada limonumun. Bir tanesi şurada. Bakın burada da var. Şöyle göstereceğim size. Bakın limonumu. Başka nerede vardı? Evet, şöyle çevireyim. Bakın limonum burada da var. Şurada. Şurada.
Burada ve burada yine limonlarım mevcut. Burada yedi veren limonum var. Bunu daha sonra semt pazarından almıştım. Bakın kocaman oldu. Şurada da var. Arka komple dolu. Bakın. bir, iki, üç. Ondan sonra var mı başka? bir, iki, üç, dört. dört tane de büyük limon var. Ee, burada yine yağlı begonyam var. Bakın. Çiçek açmış vaziyette. Limonu aldık. Ee, ama limonda bazen tatile gitmemden dolayı sulama dengesini tutturamadığım için burada yaprak dökülmeleri mevcut oluyor. Tomurcuk dökülmeleri mevcut oluyor. Ondan dolayı da yine e, biraz tam performansı çalışmadığını söyleyebilirim. Normalde bunlara yine e, vitaminini falan da veriyorum. Herhangi bir sıkıntı olmaması için. Ama işte ister istemez tatilde olunca bazen annem gelip veriyor su e, şeyini, sulamasını annem yapıyor. Normalde bunlara on günde bir verilmesi lazımken annem bazen bunları kaçırıp su verdiği de oluyor ister istemez. O kadar da olacak artık, yapacak fazla bir şey yok. Burada gardenyalarım var sevgili dostlar. Bunlardan da çok güzel performanslı şey aldım. Çiçek aldım. Mis gibi de koktu. Herhangi bir sıkıntım olmadı. Şu yaprakların arasında şefleram var. Bakın. Şefleram. Şurada begonvilim var. Açmaya başlıyor. Şuradan çiçeklerini açmaya başlıyor. Şuradan göstermeye çalışacağım size. Bir saniye. Bakın beyaz dal olan kısım bu. Beyazlar açıyor. Buradan da pembeleri açıyor. Ama arada çok karmaşık. Peru zambağım açıp açıp duruyor. Sürekli yeni tomurcuklar veriyor e, ve sürekli açıyor. Çok memnunum. Bakın burada tohum kesesi yaptı. Şundan şu tohum kesesi. Şu, şunu kenara koyayım. Fırça çiçeğim, fırça bitkim. Bu da bakın çiçeklerini döktü ama gayet canlı duruyor. Orman gülü. Bu Ağustos atlatabilirse çiçeğini açacak. Bakın ortadan e, tomurcuk e, vermeye başladı. Şöyle netleştirmeye çalışıyorum. Bakın. Bu çok güzel çiçek açacak. Aynen keza bu da şuradan yine açacak sevgili çiçek severler. Evet abi, buradan da içeri girdik. Salonumda da e, burada bir tane aloe vera'm var. Bakın bir, iki ve şurada üçüncüsü olmak üzere üç tane yavru vermeye başladı. Burada yine küstüm çiçeğim var. Her sene almış olduğum çiçeklerden başında gelen bir çiçek. Bakın küstüm çiçeği hemen küstü. Afrika menekşem, orkide, Burada yine kalanşolarım var. Çok güzel e, çiçek açtı. Şöyle de göstermek istiyorum size. Bakın. Burada ağaç küpesi. Şöyle ağaç küpesi çok güzel. Yine çiçeğini açmış vaziyette. Burada gelince ne var burada? İpek çiçeğimiz var. Bir de şu tarafta yine yazlıktan topladığım tohumlarla yapmış olduğum, dikmiş olduğum akşam sefası var ve güneşten biraz solmuş durumda. Burada yine kalanşo ve mini orkidemiz bulunuyor. Ve evimizin son üyesi de yine sukulentimiz burada sevgili çiçek severler. Şöyle göstereyim. Ve daha şurada göstereyim size. İleride de yine bitkilerim var. Çileklerim, e, sukulent, e, dikenler tacı ve sardunyalarım var. Artık balkonda çiçeklerden oturacak yer kalmadı. Eşim bu durumdan e, ufak ufak rahatsız <laughs> olmaya başlıyor artık. E, Allah'tan kış dönemi geliyor. Belli çiçekler yavaş yavaş ölüyor olacak. E, balkon biraz daha rahatlayacak. Gerçi kışın da çok fazla bir balkonda vakit geçirmiyorsunuz. Ama bu sene e, elimden geldiğince uzun vadeli kumkat, limon, e, yağlı begonya, işte eforbiya gibi yani e, yaprağını döküp tekrardan ilkbaharda canlanan bitkilerden almaya çalıştım sevgili dostlar. E, bir sonraki videomuza tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyeceğim. Ama e, demeden evvel de bu gösterdiğim bütün bitkilerin de bakımları kanalımızın içerisinde mevcuttur. Hoşça kalın.